Merhaba arkadaşlar. Bugün sosyoloji bilimine kısaca bir giriş yapacağız. Sosyolojinin felsefeden farkı nedir? Psikolojiden farkı nedir? Psikolojinin kullandığı yöntemler nelerdir? Psikolojinin kullandığı yöntemlerde deney yöntemi, sosyometri yöntemi, istatistik yöntemi hangileri kullanılır? Bunlara vurgu yapmak istiyorum bu dersimizde. Şimdi öncelikle sosyoloji toplum bilimi anlamına gelir. Sosyoloji en genç olan bilim dalımızdır. 1839 yılında kurulmuş olan bir alan olarak karşımıza gelir. Sosyoloji Auguste Comte tarafından kurulmuş olan bir bilim dalımızdır. Yani felsefeden ayrılan bir alandır ama felsefe bir bilim değildir. Sosyoloji sorularını çözerken lütfen bir bilim olduğunu ifade edeceğiz. Çünkü toplumu bir laboratuvar ortamı olarak düşünür ve toplumsal olaylar arasında neden sonuç bağlantısı kurmaya çalışan bir disiplindir. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Sosyoloji dendiği zaman tek bir bireyi hiçbir zaman anlamayın lütfen. Toplum, topluluk, insanların birbiriyle olan diyalogları şeklinde ifade edeceksiniz. Sosyoloji ilk olarak Auguste Comte tarafından sosyoloji terimi kullandığı için Auguste Comte'u alırız. Sosyolojinin kurucusu Auguste Comte'un sosyoloji üzerine ilk araştırması, İşçiler ve aristokrat kesimi arasındaki yaşam biçimi farklılığından dolayı aralarında bir çatışma başlayınca, bir değişim başlayınca aslında sosyoloji bir bilim olarak, yani işçi kesimi ve aristokrat kesiminin anlaşamamasındaki temel etken nedir? Yaşam biçimleri nelerdir? Kültürleri nasıldır? Sosyal kurumlar denince aile, din, siyaset, bunlar arasındaki fark nedir şeklindeki bir alan olarak karşımıza gelir. Şimdi baktığımız zaman sosyolojinin kullandığı yöntem ve araştırma teknikleri üzerine durmamız lazım. Sosyoloji mutlaka tarafsız bir alandır şeklinde değerlendireceksiniz ve kullanmış olduğu araçlar, kurallar bakımından bir bütün olarak değerlendireceksiniz. Sosyolojide, tarihte de daha önce gördüğünüz sorularda hangisi toplumsal olaydır, hangisi toplumsal olgudur şeklinde değerlendireceksiniz.
Bir toplumda gerçekleşiyorsa, bir defaya, bir sefere has ise sosyal olay olarak değerlendireceğiz. Olaylar bütününden, genellemesinden bahsediyorsa sosyal olgu şeklinde değerlendireceğiz. Yani hastalık geneldir, o zaman olgudur. Ali'nin hastalanması olaydır şeklinde değerlendireceksiniz. Şöyle tanım olarak verecek size: bir toplumda gelişen tek tek durumlardır. Yani tekildir. Yani somut olarak yaşanmıştır. Tarih belirtecek. Bakın savaş derse olgu diye alacaksınız. Ama Birinci Dünya Savaşı dendiğinde toplumsal olaydır şeklinde değerlendirmenizi istiyorum. Şimdi sosyolojinin genel özelliklerine bakalım. Her zaman için toplum içinde olanı inceler. Olması gerekenlerle ilgilenmez. Felsefeye baktığımız zaman felsefe formeldir. Felsefe soyuttur. Felsefe ideal olanı ele alır. Yani olması gerekenlerle ilgilenir. Hatırlarsanız mesela siyaset felsefesinde ütopyalardan bahsediyoruz. Olmasını istediğimiz hayali ülke tasarısı. Olması gereken varsa felsefenin konusudur. Ama olanı olduğu gibi değerlendiriyorsa sosyolojinin özelliği olarak değerlendireceksiniz. O zaman birinci özelliği direkt toplum içinde olanla ilgilenir, olması gerekenlerle ilgilenmez. Arkadaşlar norm demek kelime olarak kural anlamına gelir. Sosyoloji normatif bir alan değildir. Yani kural koyucu bir alan değildir. Sosyolojiye baktığınızda sosyolojik olaylar arasında bir neden sonuç ilişkisi vardır. Neden sonuç ilişkisi olması aslında determinist olduğu anlamına gelir. Determinizm neden sonuç ilişkisidir. Aynı olayların aynı sonucu doğurması. Dolayısıyla felsefede determinist bir alan değildir dedik. Ama sosyolojide neden sonuç bağıntısı önemlidir. Çünkü bireye göre değerlendirme yapmıyor. Toplumu bütün olarak değerlendiriyor. Toplumu bütün olarak değerlendiriyorsa demek ki genel sonuçlara ulaşmıştır şeklinde ifade edeceksiniz. Lütfen aklınızda bulunsun. Sosyolojinin kendine ait yöntemleri vardır ama deney yöntemini kullanmaz. Deney Kelime olarak olgusallıktır. Yani sorularda şu ifadeyi kullanacak. Felsefe olgusal değildir. Evet, değildir. Çünkü deney gözlem kullanmaz. Sosyoloji olgusal değildir. Evet, çünkü deney ve gözlem yöntemini kullanmıyor. Peki hangi yöntemleri kullanıyor? Sosyolojide kendine ait yöntemleri vardır. Bunlardan bir tanesi gözlem yöntemi. Arkadaşlar, gözlem, doğal gözlem ve katılımlı gözlem şeklinde iki gözlem yöntemini kullanır. Araştırmacı olaylara müdahale etmiyorsa, dışarıdan nesnel bir şekilde değerlendiriyorsa doğal gözlemdir. Araştırmacı araştırma alanına, sahaya iniyorsa ve oradaki olayları gözlemleyip yorum yapıyorsa katılımlı gözlemdir. Yani ben herhangi bir kuruma öğrenciymiş gibi kayıt yaptırıp öğrencinin davranışlarını izlemeye çalışırsam katılımlı gözlem diye alabilirsiniz. Ama yoldaki ya da herhangi bir yerdeki bir grevi ya da bir lokal durumunu incelersem ve müdahale etmezsem doğal gözlem olarak değerlendiririz. Şimdi sorularda doğal gözlem ve katılımlı gözlemin olumlu ve olumsuz taraflarını ister sizden. Araştırılan konunun kendisi doğal ortamında araştırmacının müdahalesi olmaksızın inceleniyorsa doğal gözlemdir. O zaman burada olumsuz olan özellik ne olabilir? Tam ve net bir şekilde olaylara hakimiyet kuramayabilir araştırmacı. Peki katılımlı gözlem olumsuz ne özelliği olabilir? Araştırırken sosyologlar, anketörler, araştırmayı yapan bireyler aslında nesnel olmak zorunda, tarafsız olmak zorunda. Ama katılımlı gözlem olduğu zaman subjektif bakış açısını işin içine karıştırabilir. Yani tarafsızlığını, nesnelliğini yok edebilir bu yöntem şeklinde, bu da olumsuz tarafıdır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Şimdi sosyolojinin kullandığı yöntemlerde monografi yöntemi bizim için önemli. Özel bir toplumda olayı inceliyorsa, sorularda en önemlisi derinlemesine inceliyorsa monografi diye alacaksınız. Arkadaşlar, bir konuyu her yönüyle derinlemesine inceleme yöntemi monografidir. Monografi sosyolojinin kullandığı yöntemlerden bir tanesidir. Mesela bir aileyi din, eğitim, siyaset, ekonomi her yönüyle değerlendirirsek monografidir. Monografi Köy monografisi, şehir monografisi, aile monografisi olarak karşımıza çıkar. Derinlemesine inceleme ifadesini kullanacak. Şimdi sosyolojinin kullandığı diğer bir yönteme baktığımızda istatistik yöntemini kullanır. İstatistik yapılan araştırmalarda ortaya çıkan bilgilerin tablolarla ya da sayılarla ya da grafiklerle incelenmesi olarak karşımıza gelir. Yani sonuçları veri olarak bize sunan yöntem aslında istatistik yöntemidir. Sosyolojinin kullandığı diğer bir yöntem de sosyometri yöntemidir. Sosyometri yöntemi en güzel şöyle aklınızda kalır. Bir sınıf ortamında duygusal yakınlaşma ve uzaklaşmaları ortaya koyan alandır. Sosyometride duygusal yakınlık ölçülecek. Yani sınıfın enlerini seçtiğimizi düşünelim. Bu sınıfın en sempatiyi, en sevileni, en cimrisi, en mutlusu, en pozitif bakanı, bu şekildeki durum. Mesela bir fabrikaya gittiniz, anketörlük yapıyorsunuz, sosyometri yöntemini kullandığınızı düşünelim. Bir gezi planlaması olduğunda yanınızda olmasını istediğiniz şeklindeki bir ifade enleri ifade eder. Bu yüzden sosyometri bir grupta kişiler arasındaki tüm ilişkilerini çözümlemeye çalışır. Yani yakınlık durumunu, uzaklık durumunu ve birbiriyle çalışıp çalışmak istemedikleri şeklindeki yöntem olarak karşımıza gelir. Şimdi bizim toplumda en fazla kullandığımız yöntem anket yöntemidir. Ben burada şu yanılgıya düşmenizi istemiyorum. Test yöntemi bireysel özellikleri ölçer. Zeka, yetenek, kişilik, bunlardan bahsederse test yöntemidir. Ve test yöntemi psikoloji biliminin kullandığı yöntemdir. Yani sosyoloji test yöntemini kullanmaz. Sosyoloji anket yöntemini kullanır. Soru listeleri şeklindedir ve anket yüz yüze olmak zorunda değil. Anket yazılı şekilde ya da sosyal medyada iletişimle olabilir, uzaktan da gerçekleştirilebilir. Ama anket yönteminde soru listelerinin uzman birimler tarafından hazırlanmış olması gerekiyor. Ve anket yönteminde bütün toplumu ilgilendiren bireyler üzerinde yaparsak çok külfetli olur, çok da zaman alır. Bu yüzden anketi kullanacağımız örneklem grubumuz olur. Yani örneklem grubu sorularda anketin üzerinde uygulandığı küçük uygulama grupları diye geçer. Yani sınav sistemimizle ilgili bir araştırma yapıyoruz. Test yöntemini kullanırız. Soru cevap yöntemi.
Ama bütün sınava katılacak gençler üzerinde değil de belli bir bölgede, belli bir grup üzerinde araştırma yaparsak örneklem grubumuz olur. Şöyle özetleyeceğim. Belli bir konuda kişilerin, toplumların eğilimlerini, düşüncelerini öğrenmek için uzmanlar tarafından yanıtlanması için soru yöneltmektir. Ve genelin özelliğini gösteren örneklem grubu, yani küçük grup üzerine değerlendirilir. Şimdi bizim bir de aslında daha önceki derslerimizde de tüme varım, tümden gelim, birleştirici yöntem ne anlama gelir diye hatırlatmak istiyorum. Tüme varım tek tek olaylardan genel bir yargıya ulaşmaktır. Tüme ulaşmaktır. Tümden gelim, bütünden parçaya doğru akıl yürütme yapmak anlamına gelir. Şundan dolayı hatırlatmak istedim. Sosyoloji üç ayrı yöntem kullanır. Bir tanesi tüme varımdır. Tek tek olaylardan genel bilgiye ulaşır. Tümden gelim, genel bilgiden yaşanmış tek bir olaya, yani birbirinin tersi diye düşüneceksiniz. Birleştirici yöntemde ise sorularda lütfen neden sonuç ilişkisi bağını bulmaya çalışın. Birleştirici yöntemde bir olayı genel olarak toplumdan soyutlamadan toplumla iç içe değerlendirme olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi bizim sosyoloji biliminin İbni Haldun'a göre ya da Emil Durkheim'e göre ya da Tönnies'in yapmış olduğu değerlendirmeleri de bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar, İbni Haldun Mukaddime adlı bir eser yazıyor. Mukaddime adlı eserinde toplumu göçebe ve yerleşik toplum diye ayırıyor. Ola ki soru kökünde kan bağına bağlı yaşam biçimi, göçebe yani bedevi diye hatırlayacaksınız. Yerleşik haderi toplumlar derse belli bir amaç için bir araya gelmiş. Yani kan bağı bulunmuyorsa yerleşik haderidir, kan bağı bulunuyorsa göçebedir. Dolayısıyla İbni Haldun toplumu sınıflandırırken baktığınızda göçebe, bedevi yani kan bağı olanlar ve aynı zamanda belli bir amaç için bir araya gelenler yerleşik yaşam diye ayırmış olan düşünürümüzdür. Aynı şekilde bizim burada Emil Durkheim'den bahsetmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, Emil Durkheim toplumsal ilişkilere bağlı olarak toplumları mekanik toplum ve organik toplum diye ayırıyor. Mekanik toplum dendiği her durumda lütfen aklınıza köy yaşantısı gelsin.
Organik dayanışma dendiği her durumda lütfen aklınıza şehir hayatı gelsin. Neden? Mekanik toplumlarda insanlar yüz yüzedir, samimidir, homojen ilişkiler vardır ve aslında herkesin her işi yaptığı köy hayatını ifade eder. Organik toplumlar ise şehir hayatıdır, uzmanlaşma vardır ve baktığınız zaman herkesin bir işte uzmanlaştı. Yani fabrikayı düşünün. Tornavidayı sıkan başka biridir, paketlemeyi yapan başka biridir, etiketi yapıştıran başka biridir. Eğer iş yerinde uzmanlaşma varsa, herkes bir işin sadece bir bölümünü yapıyorsa o zaman aklınıza organik dayanışma gelecek. Peki soru kökünde bize bunu nasıl sorar? Emil Durkheim'in yapmış olduğu toplumsal sınıflandırma. Emil Durkheim'e göre mekanik toplumlar ve organik toplumlar vardır şeklinde değerlendireceksiniz. İbni Haldun'a göre toplumları ayırmak derse o zaman bunu bedevi yani göçebe toplum ve yerleşik yaşam diye alacaksınız. Aynı şekilde bu ayrımı yapan Tönnies sosyoloğumuz vardır. Buna cemaat ve cemiyet ifadesini kullanıyor. Arkadaşlar cemaat buradaki yine köy hayatıdır. Cemiyet eşittir şehir hayatıdır şeklinde değerlendireceksiniz. Yani Emil Durkheim'in mekanik dayanışması Tönnies'in cemaatini ifade eder. Aynı şekilde Emil Durkheim'in organik dayanışması cemiyet yaşam biçimini ifade eder şeklinde değerlendireceksiniz. Şimdi burada bir de sosyolojide bazen karşınıza şu ifadeler çıkar. Sosyolojide sosyal morfoloji, sosyal fizyoloji olarak ayırma kavramından bahseder. Şimdi arkadaşlar baktığınızda sosyal morfoloji dendiği zaman toplumun maddi yapısıyla ilgilenir. Yaşanılan bölgedeki coğrafi koşullar üzerine etkisini inceliyorsa sosyal coğrafya demektir. Sosyal demografi toplum nüfusunu, nüfusun yerleşik yapısını incelemek anlamına gelir. Sosyal fizyoloji dendiği zaman ise toplumsal kurumlar aklınıza gelecek. Sosyal fizyoloji toplumsal kurumlardır dedik. Toplumsal kurumlar dendiği zaman din, ekonomi, aile bir sosyal kurumdur şeklinde değerlendireceksiniz. Bu derste sizden istediğim sosyolojinin psikolojiden, felsefeden farkı nedir? Sosyolojinin kullandığı yöntemler nelerdir? Şeklinde sosyolojiye kısaca bir giriş yaptık.
Sonraki konumuzda görüşmek üzere. Sonraki konumuzda sosyal yapı, birey ve toplum üzerine duracağız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.